TikTokçular, Instagramcılar ve YouTuber'lar, sizler için inanılmaz güzel, çok minnak bir ürün getirdim arkadaşlar. Şimdi bu ürünümüzün ismi Ulanzi'nin bu selfie mirror'ı. Hemen bu ürünün ne işe yaradığıyla alakalı aklınıza bir soru işareti oluştuysa şöyle giderebiliriz. Bir tane iPhone on bir Pro görüyorsunuz burada ve ben bu ürünün arkasına yapıştırdım. Sokağa çıktım, kendimle alakalı bir vlog çekeceğim ama biliyorsunuz ki telefonların arka kameraları ön kameralarına göre çok daha iyi videolar çekiyor. Çok daha iyi fotoğraflar çekiyor. Bu özelliği hemen nasıl kullanıyorum? Geldim ben selfie modunda kendimi görüyorum. Kendimi görürken şu an kameramda nasıl çıkıyorsa bu aynaya öyle yansıtıyor arkadaşlar. Herhangi bir açı kaybı olmadan mesela şu an görüyorsunuz aynanın etkisini. Diyelim ki yatay modu aldım. Yani telefon nereye çekiyor, nereye çekmiyor bunu görebiliyorum. Böyle bir özelliği bu kadar uygun bir fiyata almak gerçekten akıl almıyor. Biliyorsunuz ki bunu profesyonel kameralarımızda ekstra bir monitör olarak alıyoruz ya, onların fiyatları beş on bin T L arasında. Bu ürünün fiyatı tam seksen beş T L. Normalde ürünün aşağıdaki bağlantı linkinden satın alırsanız yetmiş beş liraya alabiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. İstanbul'da olan arkadaşlar için de ürün almak isteyen varsa Sirkeci'ye gidip Altınhan Pasajı'na giriyorsunuz. Hemen giriş katında Kayalar Teknoloji var arkadaşlar. Benden de bir selam söylerseniz orada da güzel bir indirim yapacaktır. Bu arada arkadaşlar beni ve Bikameraları takip edip videoyu beğenip aşağıya da iki arkadaşınızı etiketlerseniz bu üründen tam on tane sizlere de yollayacağız. Hem siz de böyle deneyip test etmiş olursunuz. Son olarak ürüne tekrardan bayıldığımı söylemek istiyorum arkadaşlar. Bunu kullanınca ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Bu arada bir sonraki videomuzda da bu yan